Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben ESO BONNİ, bir saniye. Bugün sizlerle birlikte Loomian Legacy'nin Christmas Event'inin efsanevisini alacağız. Bu arada event yapmak isteyenler için kısaca size özet vereceğim. Bir saniye. Hemen özeti geçmek için önce bir gidelim. Zaten ben yaptım iki yan görevi. Şimdi göstereceğim. İlk önce şimdi görevi anlatacağım. Türkçe olarak anlatayım. Bulunmayan gerekecek ilk önce. Durun. Şimdi şöyle gidelim. Burada bir tane NPC var. Bu adamla konuşacaksınız oyuna girdiğiniz anda, bununla konuşacaksınız. Ve tekrar konuştuğunuzda diyor ki bir bana ışıklandırmalık şeyler getirebilir misin dedi. Böyle güzel bir şey olsun dedi. İlk önce Bulunmayan'la geliyorsunuz. Yani bu benim aldığım Loomian adı neydi? Ağaç ya da Bulunmayan adı neydi ya? Festifer'ı alıyorsunuz. Sizde varsa tabi yapılması için. Mesela Christmas Crytle'dan bir de şundan çıkan ondan alacağınız eşyayla yapmanız gerekiyor. Yani dur hemen göstereyim. Evrimleşmiş hali gerekiyor yani bunun. Christmas Crytle'ın evrimleşmiş hali gerekiyor yeni efsanevi için. Nerede? Bu itemle evrimleşiyor yeni Christmas Crytle'ın evrimi. Ondan sonra ondan sonra adamla konuşuyorsunuz, teşekkürler dedi. Böyle bir efekt mefekt çıkacak. Etrafı rengarenk yapacak. Ondan sonra rengarenk yaptıktan sonra diyecek ki bana 5 tane renkli bir şey bulmanı istiyorum dedi. Demişti. Diyecek size. Ve bunları bulmamız gerekiyor. Göstereyim şöyle. Biraz hızlı anlatıyorum. Böyle rengarenk scroplar toplayacaksınız. Scroplar, bu rengarenk scroplar şeyden çıkıyor. Yollardan çıkma ihtimalleri de var. %12 galiba, hatırlamıyorum. O kadar. O kadar. Biliyorsunuz, ondan sonra onları toplamanız gerekiyor. Her renginden toplamanız gerekiyor. Yoksa saymıyor. Yani bir taneyle de ya da 4 taneyle de olmuyor. İlla 5 tane getirmeniz gerekiyor. Ya onunla konuşacaksınız, konuşacaksınız. Ve son bir şey isteyecek sizden. Tam hatırladıysam öyle. Son bir şey isteyecek. Burada tekrar süslenecek. Etraflarda scrap olacak. Ondan sonra son bir görev olarak buradaki, ben normalde yıldız var bende. Şu itemi almak için mini game oynayıp o itemi almamız gerekiyor. Jolly Star'ı. Diyor ki bu özel yıldız sadece bir Mr. Jolly için özeldir. Onunla konuşursanız size o eşyayı kullanabilirsiniz dedi. Yazıyor. Yani eğer ki buradan itemi alırsanız buradan almanız gerekiyor bu arada bu dediğim eşyayı alabilmeniz için. Ondan sonra NPC ile konuşacaksınız şimdi. Ben açacağım şimdi, izleyin.
Evet, Star açtığın için hediyeleri artık çalıştırabileceğiz. Sonunda bitirecek. You got it. Sonunda bitti. Hadi şunu bitirelim. Diyor. Cutscene girecek, dur. Açıp sesi. İşte bitti. Artık onu çağırabiliriz. İşte. Şimdi Jolly bunu çok sevinecek. Jolly Village'ın yerini kutladı. Kutladığınız için. Ve şimdi gerçeği göreceğiz dedi. Ve gitti. Ve cutscene girdi. Ve adam da gitti. Evet, bir şeyler oluyor. Evet, ışık. Akolos'u çağırdığımız çan gitti. Ve tatlı bir Loomian'a dönüştü. Ve evet. Gördüğünüz gibi yerleştirdik ve görev de bitmiş oluyor ve yeni Loomian gözüküyor. Hemen yakalamak için gidelim. Bizim Loomian'lar yeter mi? Yeter. Aynen. Şimdi gidiyorsunuz. Bunlar Türk bu arada. Bunlara selamım olsun. Başlayalım. CELESTING. Hemen yakalayalım. Yakalayalım. Ben bu arada oyunun sesini kısacağım. Sesimi duysun diye. Şöyle. Tamam. Arkadaşlar şöyle canlı indirmemiz gerekiyor. Ki o da Gamma Pulse atmayalım. Çok sert vururum diye korkuyorum, o yüzden biraz hasar indireceğim. Bu hangi tür bilmiyorum ki. Metale benziyor ama ben bunu güzel bir diskle yakalamayı düşünüyorum. Bilmiyorum yalnız çok tatlı ya. Buna hangi Damit olmaz, Damit kötü. Bunu yakalamak için biraz daha can indireceğim. Zaten bu Loomian'ı yakalamaya çalışacağız zaten. Christmas eventinin diğer Loomian'ı, yani Akalos'tan sonraki. Bak Disko Akalos'tan sonrası yani bu. Ve gerçekten tatlı bir şey. Çok sevdim ben. Sevdim. Sevdim. Şimdi canını indireceğiz. Bu arada yanlışlıkla öldürseniz ve yanlışlıkla öldürdünüz mesela, diyecek ki ne var yani, evet ve hayır derseniz yes, 2 2 no 2 no 2 yes 1 no yaparsanız geri geliyor. Eğer no yes, eğer 2 no 1 yes yaparsanız da sizin envanterinize geliyor. Yani tekrarlayabiliyorsunuz bu maçı Alfa gamması çıkarmak için ama ben onlara hiç bulaşmayacağım.
Bak. Neyse. Tamam. Canını indirdik. Şimdi itemlere geliyoruz. Nereye yakalasak güzel gözüküyor. Ben de Frosty var. Snowflake Disc. Ve bunu atalım. Bununla çok güzel durur. Gel bakalım. Yok, çıktı. Not even close diyor. Yakın bile değil. Hadi bakalım. Bakalım ve canımızı da çok azalttı. Ben şimdi bunu yakalamaya çalışacağım. Bunlarla güzel gözükmüyor. Benim aldığım disklerden olan şu Frost Blossom diskinden atalım. Bu da çok şekil gözüken bir disk. Disk bakalım. Şu an gözükmüyor bende. Ama yakalayamadık. Evet. Şarjım da bitmeden de şunu yakalayayım ya. Bu hangi tür bilmiyorum ki. Yani bir de Experiment disk atalım şu yeni diskimden. Bununla daha güzel gözüküyor. Evet, Experiment diskte de olmuyormuş. Ve bu yanıma canımı indirmeye devam ediyor. Şimdi ben ne yapacağım biliyorum. Hatta Skit'i çağırmadım ya. Elde kaldı. Neyse. Neyse, o zaman bu hangi türdü? Buzdur inşallah ya da metal. Ben ilk önce metal saldırılı olan. İlk önce metal diskten atacağım. Bakalım yakalayabilecek miyiz? Gene çıktı. Aga bu çok güçlü ya. Ya vurma. Şerefsiz. Frost disk atalım bu sefer. Güzel diskli olacak halde yok. Ben o zaman normal düz saldıracağım. Bir dakika, Mind Eye. Mind Eye şey değil mi? Ha, aynen. Ama ben şey diskli yakalayalım. Şey. Abi bu da en güçlüsü yani. Bununla da yakalanmazsa. Aga girmiyor ki. Takamam şimdi, dur. Ben yakalamaya devam edeceğim bakalım. Bu skeleton diski harcasak mı ya? Yok. Yok, ben hyper disk harcayacağım. Yani yakalanmıyorsa ben de hyper diskleri harcarım. Ben zaten kullanmıyorum. Diyor. Keşke şeyimi alsaydım ya. Duskit'i alsaydık. Duskit buna bayıltsaydı rahatlıkla alırdım. Alırdım. Gıcık bunu yani ya. Gıcık. Geliyor mu? Gelmedi ya. Ew, not awesome the close. Az çok yaklaşmıştım ya. Neyse. Canı zaten az. Ben hemen bir can basayım kendime. Erdoğan ölecek çünkü. Doldur canını. Aferin canım. Ha tamam, bu metal o zaman. Metal. Bunu atmayacağım. Bir kere daha atacağım. Hyper diskimi harcayacağım. Alırız inşallah. İnşallah alırız. Ya yine not even close diyor. Arkadaşım gelecek misin?
Ne illa bu güzel disk. Bu disk yakalamamı istiyor ya. Al. Al attım al. Artık buna da girmezsen ne diyeyim. Geliyorsun ısrar istemem. Ya abi. It's not close diyor ya. Saçmalığa bak. Yanımda da canı kalmadı. Bir kere daha deneyeceğim. Aga ben bunu yakalayacağım. Kafaya koydum. Koydum. Çok güzel bir şey ya. Ver ver ne olur. Hala saçma sapan saldırılar yapmaya devam ediyor. Ben tekrar atacağım şundan. Ben elimdeki tüm riskleri harcaya harcaya bunu yakalamaya çalışacağım. Bir saattir uğraşıyorum. Aga olmuyor ya. Ben deneyeceğim. Deneyeceğim. Al bir de başka diskler atacağım. Elimdeki diskleri harcayayım. Broken Hair disk. Sırayla hepsini harcayacağım. İnşallah gelir. Buna da not even close. Yakın bile değil dedi. Tamam. Ama şeyli oluyormuş. Metalli oluyor. Tamam, metal atmaya devam. Metal type'ları yakalar diyor. Gene not even close diyor. Abi saçmalığa bak. Ya. Küfür edeceğim şurada ya. Gerizekalı gel ya. Gel takıma seni de alalım ya. Amcam bile bekliyor seni vallahi ha. Lan öldüm öldüm. Dur dünyamı değiştireceğim. Bir dakika. Tamam, kendi türünü saldırsın. Tamam. Elguana çekil buradan. Gel Ustosuar. Ejderhamı çağırdım. Yapacak bir şey yok. Ejderha halledecek bu işi. Ben yakalamaya çalışacağım. Ejderha oyalayacak. Tamam. Sana güveniyorum ejderha. Stosuarım benim. Hadi hadi aslanım. Gel. Gelmezsen ejderha abin sana bir çakacak, uçacaksın ha. Critical. Not very effective diyor ama hala critical vurdu bir de bana. Şerefsiz. Geliyor musun, gelmiyor musun? Yok gelmiyor ki abi. Atıyorum disk aşağıda kalıyor, görünmüyor. Ya. Kaç kere döndüğünü de göremiyoruz. Evet. Ben bunu atmaya devam edeceğim. Bunun daha güzel gözüküyor. Seni yakalayacağım aga. Sen uğraş. Bir. Ya abi bir de durma. Failed. Heh. Bak canın da az, şeyin de az. Ver gel artık.
Hadi. Evet, şu an başardık. Hemen statlarına da bakalım. Evet, statları güzel. No. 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 Yes. Ha tamam, ne adı koyacak mısın? Hayır. Nukear'da diyor. Artık şöyle bir ilaçta çıkabilecekmiş. Güzel. Kusura bakmayın, benim hatam. Loomian'ı yakaladık, bir bak göstereyim bir. Evet, Loomian'ı bu yakaladık. Bir saattir uğraştım anca yakalayabildim. Dur. Çık çık çık. Heh. Nerede Loomian? Aha! Şerefsiz seni. Şerefsiz seni. Ulan seni yakalamak için bir saat uğraştım. Edepsiz. Çık bakayım. Tat. Abi çok tatlı bu. Gülümsüyor bir de bak. Baba. Merak etme, tanışacağız seninle, merak etme. Adın neymiş seni bir daha öğrenmem lazım. CELESTING. Galiba ben bunu şey kısmına yazacağım. Videonun başına koyarım. Neyse. Yeni Loomian'ı da almış olduk. Göstermek istedim. Dedim nasıl alındığını da anlattım. Anlattım. Neyse, seninle videoyu bitirelim. Geç şöyle. Neyse geçme ya, böyle kal. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Eğer daha fazla böyle Loomian Legacy videosu istiyorsanız like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.